Tamam. Malzemelerimiz neler?
Malzemelerimiz pamuk, kulak pamuğu, e, sabun, bir de karabiber, süt, kap, kaşık.
Evet. Evet. Çocuklar neymiş malzemeler? Kulak çöpü, sabun, karabiber, süt var. Peki deneyimizin amacı nedir? Ne anlatacaksın bize deneyimizde?
E,
Yani karabiberler neyi temsil ediyor? Mikrop çocuklar.
mikrop.
Mikroptan kurtulmamız için ne kullanmamız gerekir?
Ellerimizi yıkamamız lazım.
Yıkamamızın...
Hastayken de.
Evet, neyle yıkayacağız ellerimizi?
Sabun.
Sabunla. Şimdi bakın mikroplar kaçacak, onu görüyoruz. Evet, başlayalım. Önce ne yapıyoruz?
İkinci.
Sütümüzü döküyoruz. Şimdi dur, ben sana yardımcı olabilirim İpek.
Döküldü. Dökemedim, çok oldu.
Evet, şöyle döküyoruz sütümüzü. Bu ne oldu? Bizim suyumuzun görevini yapıyor değil mi şu anda?
Hı hı.
Evet.
Şimdi karabiber dökeceğiz.
Şimdi çocuklar suyumuzun içine, yani sütün içine mikrop dolduruyoruz şu anda. Yani karabiberler mikrop oldu. Evet. Mikroplar birazdan kaçacak. Şimdi olduğunuz yerde ayağa kalkın çocuklar. Buraya gelmeden ayakta bakmanız gerekiyor. Çünkü mikropların kaçtığını göreceksiniz. Evet.
Tamam.
Yaklaşmadan çocuklar. Tamam, devam edelim.
Şimdi sabunu yediriyoruz. Sonra
Şimdi aa bakın.
mikroplar kaçıyor.
Mikroplar ne oldu İpek?
Kaç, kaçtı.
Ne sayesinde kaçtı?
Sabun.
Sabun, evet.
Sabun sayesinde.
Mikroplar sabun sayesinde kaçtı. Şimdi size de yaptıracağım çocuklar.
Bunu alacak mısınız?
Demek ki mikropların kaçması için ne kullanmamız gerekiyormuş? Sabun. Bir alkışlayalım İpek'i. Aferin İpek.